Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Lenf sistemiyle devam ediyoruz. Lenf sistemini biz 3 kısımda inceleyeceğiz. Lenfin sıvısı, düğümleri ve damarları. Burada dikkat edilecek olay ne biliyor musunuz gençler? Burada en fazla damarlarını ve yönlerini sordular. Lenf sıvısına biz ak kan diyoruz. Neden ak kan diyoruz bu taraflara dersek, bunların içerisinde alyuvar yok. Ama akyuvar olabilir. Kana kırmızı rengini veren hemoglobin dolayısıyla lenf sıvısına geçmiyor. Alyuvar bulunmadıkları için de burada ne oluyor arkadaşlar? Kan renginde olmuyor lenf sıvısı. Daha beyaz, şeffaf bir şekilde karşımıza çıkıyorlar. Burada küçük moleküllü proteinler, tabii ki de glikoz, amino asit, su, mineral, bağışıklık için akyuvar hücreleri bulunur diyeceğiz. Lenf düğümleri de birçok lenf damarın birleşmesiyle oluşan şişkin bölgelerdir. Göğüs, koltuk altı ve kasıklarda bulunabilir. Özellikle arkadaşlar koltuk altı kısımlarınızı ara ara kontrol edin. Bir şişkinlik var mı, bir şey var mı diye. Orada bir şişkinlik varsa, ağrı yapmaya başlarsa da derhal doktora gidin. Hemencik bu ödemi attırtmaya başlayın. Zararlı mikropları süzerek vücut savunmasında önemli bir rol oynar. Vücuda zararlı mikroorganizmalara karşı koyarken hücreler burada hızlı bir şekilde çoğalır, lenf düğümü şişer. Nereden bileceğiz bunu? Bademciklerden. Bir sürü lenf damarı var. Sizin boğazınız şişmeye başladı ama hasta değilsiniz. Sağ olsun bademcikleriniz bu mikropları o tarafa çekmişler. Parçalayabilmek için de oraya deli gibi su çekmişler arkadaşlar. Sizin de boğazınız şişmeye başlamış. Dalak, timus gibi önemli bezler bizim en büyük lenf düğümlerimizdir. Lenf damarlarında ise atar damar bulunmaz. Burada bir toplar damar ve lenf kılcalı bulunuyordu. Lenf damarlarında tek yöne açılan kapakçıklar aynı normal dolaşım sistemindeki gibi bunlarda da mevcuttur. Lenflerin bir ucu kapalı, diğer ucu lenf toplarına açılır diyoruz. Kapalı uç kısmı çoğunlukla doku sıvısına uzanıyordu. Onu da nereden hatırlıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi kılcal damar bu tarafa geldiğinde biz ne yapıyorduk? Kan basıncının etkisiyle işte artı 15 maddeyi geçiriyorduk. Eksi 10 tane maddeyi alıyorduk. Artı 5 madde sürekli burada birikiyordu. Sağ olsun işte lenf damarı burada devreye giriyordu. Fazla maddeyi tekrardan <clears throat> dolaşım sistemine katıyordu. Ancak lenf kılcalları lenf dokularına göre daha geçirgendir. Böylece kan basıncıyla gelen dokuları doku sıvısından tekrar toplayıp bunların toplar damara geçmesini sağlar diyoruz. Şimdi lenf damarlarını bu taraflarda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Lenf düğümleri, bunlar vücudumuzun her yerinde var arkadaşlar. Hemen hemen her dokuda karşımıza çıkacak. Ama biz belli başlı yolları bileceğiz.
Birinci yol işte başın, kol ve başın, göğsün sağ kısmından gelen lenf sağ köprücük altı toplar damarıyla beraber üst ana toplar damara gelir ve kalbin sağ kulakçığına bunlar yerleşirler. İkinci yol ise arkadaşlar bizim sindirim sisteminde de gördüğümüz Le Pegasus dediğimiz kodda vardı değil mi? Lenf kılcalı bağırsaklardan gelen besinleri ve lenfi Peke sarnıcına, üst ana toplar damara, sol köprücük altı toplar damarına, oradan göğüs lenf kanalına, üst ana toplar damara gelmeden önce sol köprücük altı toplar damarına gidiyordu. Oradan da hem sağ kısmından hem de sol kısmından gelen lenfi biz kalbe getirmiş oluyoruz. Peki lenfin görevleri nedir arkadaşlar? Bağışıklıkta önemli görev alır. Doku sıvısının yeniden kan dolaşımına katılmasını sağlar. Dolayısıyla ödem oluşumunu engeller. Bağırsaktan emilen gliserol, yağ asit ve yağda eriyen vitaminleri dolaşım sistemine katar. Lenf damarlarında lenf sıvısının yüzeysel dokulardan kalbe doğru geri dönme hareketi dolaşım sistemindeki kanın hareketiyle aynı mekanizmaya sahip. Bu mekanizmada da lenf sıvısının geriye dönmesini engelleyen kapakçıklar, lenf damarlarının duvarlarının ritmik kasılması, iskelet kaslarının şurada gördüğünüz gibi kasılıp gevşemesiyle lenf damarların daralması ve sıvının hareketini kolaylaştırması iki damarda da ortak olarak karşımıza çıkıyor. Normal dolaşımın toplar damarında da, lenfin toplar damarında da. Lenf dolaşımında lenf damarı boyunca lenf düğümleri bulunuyor. Bunlar en fazla, tekrar tekrar hatırlatalım, boyun bölgesi, koltuk altı, göğüs, karın ve kasık bölgesinde bulunurken en önemlisi yine bademcik, dalak ve timüsler idi. Enfeksiyon durumunda bunlar şişebilir. Akyuvarların sayısı burada artabilir. Lenf düğümlerimiz şişebilir. Ve hastalıklarla bu işi çözelim ve konumuzu bitirelim. Kan miktarının veya kandaki alyuvar sayısının normalin altına düşmesine biz anemi diyoruz. Birçok farklı sebebi olabilir. Yaralanma, travma gibi durumlarda ortaya çıkabilecek kan kayıpları. Vücutta yeterli miktarda demir olmadığında demir eksikliğine bağlı olarak hemoglobin yetersiz oluşturulabilir. Kemik iliğinde çeşitli sebeplerden dolayı görev yapmaması sonucunda kan yapımının azalması, orak hücre anemisi gibi kalıtsal faktörler ve unutmayınız ki B vitamini, C vitamini, B12 vitamini eksikliğinden de yeterli miktarda alyuvar yapamayabiliriz.
Lösemi kan kanseri, akyuvar sayısının kontrolsüz ve zarar verici düzeyde artması. En büyük karakteristik özelliği de dokulara çok hızlı yayılıyor. Çünkü damarlardan çıkabiliyordu akyuvarlar. Bunlar karaciğere, lenf bezleri gibi bölgelere yayılıyor. Bu hücreler kontrol altına alınmazsa besin maddelerini, amino asitleri, vitaminleri hızla tüketiyor. Protein kaybından kaynaklı olarak da kişi ölüyor maalesef. <clears throat> Yüksek tansiyon, büyük tansiyonun 140'tan, küçük tansiyonda 90'dan yüksek olması durumu, beslenme bozuklukları, aşırı kilo, metabolizma bozuklukları, genetik faktörler önemli etkiler altındadır burada. Hipertansiyon şikayeti devam edilmezse uzun vadede ölümle sonuçlanır. Çünkü damar bir yerden sonra bu basıncı dayanamaz ve patlar. Böbrek hasarı, felçler, beyin kanaması gibi birçok olaylara sebep olabiliyor. En kötüsü de damarlarda kalınlaştırıyor ve kalınlaştığı için esnekliğini kaybediyor damar. Yine kan akışı düzgün sağlanamıyor. Ölümle sonuçlanmak zorunda kalıyor. Olmazsa bile kan birikiyor ve maalesef amputasyon uygulanmak zorunda kalıyordu. Kalbi besleyen damarlara biz koroner damarlar diyorduk. Bu koroner damarların çapı oldukça küçük. Kolesterol, bağ doku ve kalsiyum gibi maddeler burada birikiyor ve burada bir pıhtı oluşmasını ya da tıkanmasını sağlıyor. Buradan geçemeyen maddeler kalp hücresine ulaşamadıkları için kalbin beslenmesi sıkıntıya giriyor. Başka bir damarla bypass yapmak zorunda kalınıyor ya da abi kişi doku kaybından kaynaklı ölebiliyor. Kalp dokusu azalırsa eşittir arkadaşlar, yaşamla sonlanır. Varis en özellikle bacaklarda görülür. Toplar damarlar genişliyor ve büklüm büklüm gözükmeye başlıyor. Şu taraflarda rahatça görebiliyorsunuz. Buradaki en büyük sıkıntı kanın kalbe doğru tek yönlü olmasını sağlayan ve toplar damarlardaki bulunan bu kapakçıkların bozulması ve deforme olması durumlarıdır. Yukarı doğru giderken kapakçıkların bozulmasıyla pıhtı ve kanlar bu taraflarda birikiyor ve varisli bir görüntü oluşmasını sağlıyor. Lenfoma, lenfomalar lenfatik yapıların normal hücreler yerinde anormal şekil, hız ya da bölgelerde hızlı bölünme özellikleriyle hücrelerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Lenf düğümleri aşırı derecede şişmeye başlıyor. Burada da artık bu lenf düğümleri büyüdükten sonra da maalesef ağrılı, ilk başlarda ağrısı sonradan ağrılı şişliklere dönebiliyorlar. Burada çoğalıyorlar bunlar. Eğer başka bir dokuya yayılırsa, metastaz yaparsa sıkıntı yaratabilir. Metastaz yapmasa da lenfin o düğümünü almak zorunda kalıyorlar. Tabi lenfin bu düğümünü alması demek ne demek arkadaşlar? Oradaki doku sıvısını ayarlayamamak demek. Yani ilerleyen dönemlerde de bu kişi sıkıntı çekecek anlamına geliyor.
Ateroskleroz yani atar damarın bozulması, özellikle aort atar damarının bozulması, damar tıkanıklığı tedavi edilmezse miyokardiyal enfarktüs dediğimiz kalp krizi, inme, felçlere sebep olabiliyor. Burada koroner damarların tıkanması sonucu kalp dokusu beslenemez, hücreler zarar görür ve ölür. Bu durumda kalp krizine neden oluyor. İnme ise beyne oksijen taşıyan damarlarda yırtılma var, tıkanma var, pıhtılaşma var. Oradaki sinir hücresi zarar görüyor besin ve oksijen alamadığı için kişi hayatta kalabiliyor ama herhangi bir şekilde bilinci olmayabilir. Bakınız, plak oluşmuş bu taraflarda. Damar iyice gitgide tıkanmış. Oksijen geçişi bir anda %90 azalmış. Sinir hücresinin %90 azalması ne demek arkadaşlar? İşleme sıfırlamaya anlamına geliyor bu. O yüzden kalbimize iyi bakmamız lazım. Aşırı kilodan uzak durmamız lazım. Sigaradan, şekerden uzak durmamız lazım diyoruz. Ve dolaşım sistemini bitiriyoruz. Bağışıklık sisteminde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.